Kaldı ki Allah Celle Celaluhu. Biliyoruz ki Allah Teala bize şah damarımızdan daha yakın, her şeyimizi en iyi bilen, en iyi gören, bizim şimdi Cenab-ı Hakk'a karşı lakayt olmamızın sebebi ne? En büyük sebeplerden birisi şeytan ve nefis. Şeytan ve nefis bizim gibi Müslüman kılığında olan adamları, Müslüman diyen insanları nasıl kandırıyor? Allah sonsuz merhamet sahibi, Allah sonsuz rahmet sahibi, herkesi affedecek, sana cehennemi tattıracak, sen zaten cennetlik gibi yaşıyorsun, anan baban Müslüman, Müslüman ülkeden geldin falan. Bunlar bu gibi sözler içine geliyorsa abi bil ki bu şeytani sözler. Şeytandan gelen bir ilham, başka bir şey değil. İnan ki böyle ya. Melekten böyle bir ilham gelmez. Çünkü melekten gelecek ilham Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretiyor zaten. Cenab-ı Hakk'a en, en fazla kulluk yapan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz değil mi? Cenab-ı Hakk'a en fazla zikreden, ondan en fazla korkan, haşyet duyan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? مَا زَكَرْنَاكَ حَقَّ zikrike ya meskur. Allah'ım diyor, ey zikredilmeye en layık olan, seni hakkıyla zikredemedim diyor. مَا شَكَرْنَاكَ حَقَّ şükrike ya meşkur. Ey şükredilmeye en layık olan Allah'ım, seni hakkıyla şükredemedim diyor. مَا عَبَدْنَاكَ حَقَّ عِبَادَتِكَ ya ma'bud. Ey ibadet edilmeye layık olan Allah'ım, sana hakkıyla kulluk yapamadım diyor. Allah'ın Resulü'nün böyle dediği bir yerde bizim ne yapmamız lazım düşünün. Peygamber aleyhisselam bile hayatı boyunca nasıl yaşıyor? Ümit ve korku arasında. Ümit ve yani beynel havfi ve reca diyor ya işte, beynel havfi ve reca, ümit ve korku arasında. Bizim gevşekliğimiz neden kaynaklanıyor? Şeytanın ve nefsin vesveselerinden kaynaklanıyor. Başka bir şey değil abi. Çünkü baktığın zaman hayatımıza biz Allah'ın rahmetine güvendiğimiz zaman neyimiz artıyor genelde? İbadetlerde gevşekliğimiz artıyor genelde. Dünyaya düşkünlüğümüz artıyor genelde. Mescide gidip gelmelerimiz azalıyor genelde. Niye? Çünkü öyle bir garantide görüyor ki kendini. Halbuki öyle olmaması lazım. Olması gereken ne? Peygamber Aleyhisselam'ın yaptığı gibi son nefesine kadar Allah'a kulluğa devam etmek olması lazım. Ama bize baktığımız vakit durum bunun biraz neyinde çok uzağında, Allah muhafaza.